Diyelim ki paydaları eşitlemeyi unuttunuz. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Paydaları yer değiştirin çocuklar. Bu da bir yöntemdir. En azından soruyu çözmüş olursunuz yazılıda. 15'in altına 3'ü, 3'ün altına da 15'i yazın. Bunu hem payla hem paydayla çarpıyorsunuz. Çarpıyorum. 3 kere 11, 33. 3 kere 15, 45. Eksi diyorum. 15 kere 1, 15. 15 kere 3, 45. Bakın paydaları eşitlemiş oldum. Şimdi çıkarma olduğu için birbirinden çıkartıyorum. 33'ten 15'i çıkartırsanız 18 kalır. 45 aynen yazıyorum. Aynı yöntemi bunda da deneyelim isterseniz. Normalde 9 ile 6'yı 36'da eşitleyebilirsiniz. 54'te eşitleyebilirsiniz. Ama bu yukarıdaki yöntemi denersek bunu 6 ile bunu da 9 ile çarpıyorum. Bakın hem yukarı hem aşağı ile çarpıyorum. 6 kere 8 48. 6 kere 9 54. 9 kere 4 36. 6 kere 9 54. Paydayı eşitlemiş oldum. Payları toplarsam 48, 36 daha 4, 84 yapar. 54'ü de aynen yazıyorum. Evet. Geçtik. Eğer tam doğal sayıdan bir kesri çıkartıyorsak ben şunu biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Yazmayız ama dedik geçen derslerimizde. Bütün doğal sayıların, bütün tam sayıların altında gizli bir vardır. Bunun altında 1 olduğunu düşünerekten payda eşitliyorum. 4 yapmak için bunu 4 ile çarpıyorum. Hem yukarıyı hem aşağıyı çarpıyorum bakın. Çarpalım. 4 kere 2 8. 4 kere 1 4. 1 bölü 4'ü aynen yazdık. Bakın paydaları eşitledim. 8'den 1'i çıkarttım. 7. 4'ü aynen yazıyorum. Burada paydalarımız eşit. Peki ne yapmam lazım? Bakın iki tane eksili ifade var. Paydayı aynen yazdım. İki sayı da eksili olduğu için ne yapıyorduk? Topluyorduk. Eksi 11 olarak yazıyoruz. 8, 3 daha 11. Devam edelim. Tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirin. Ondan sonra işlem yapın. Paydalarınızı ondan sonra eşitleyin. Öncelikle tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyorum. 4 kere 3 12. 1 ekledim. 13 bölü 3. 3 kere 2 6. 1 ekledim.
7 bölü 2. Şimdi artık paydamızı eşitleyelim. 6'da eşitlemek istiyorum paydaları. Bunu 6 yapmak için 2 ile 2'yi de 3 ile çarpıyorum. Hem yukarıyı hem aşağıyı çarpacaksınız eşitlemelerde biliyorsunuz. 2 kere 13 26. 2 kere 3 6. 3 kere 7 21. 3 kere 6 3 kere 2 6. 26'dan 21'i çıkardığımız zaman 5 kalır. 5 bölü 6'dır. Geçtik diğer sorumuza. Burada paydamızı 10'da eşitleyelim bu sefer. Bunu 10 yapmak için 2 ile çarpıyorum. Hem yukarıyı hem aşağıyı çarpıyorum. 4 kere 2 8. 2 kere 5 10. Eksiği de koyalım. Bakın bir artılı bir eksili bir sayımız oldu. Paydaları işte eşitledik. Eksili ve artılı sayılarımız olduğu zaman birbirinden çıkartıyorum sayıları. Büyük olan işaretini koyuyorum. Büyük olan sayı 8 olduğu için eksi koydum. Paydayı 10 olarak aynen yazıyorum. Bu sorumuza bir dikkat edin. Şimdi sorumuzda bakın eksiden şu çıkarma işleminin işaretidir. Bundan sonra parantez geliyorsa işaret değişikliği yapıyoruz. Hatırlayın, tam sayılarda çıkarma işleminde işaret değişikliği yapıyorduk. Nasıl yapıyorum? İsterseniz önce işaret değişikliğini yapalım, sonra payda eşitleyelim. Bu artı oluyordu. Bundan sonraki parantezin işareti de artı oluyordu. Evet. Şimdi artık payda eşitleyelim. Bunu 6 yapmak için 3 ile çarpıyorum. Hem yukarıyı hem aşağıyı. 5 bölü 6 yazdım. 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. Artı olduğu için bu şekilde yazabilirsiniz. Payları topluyorum. 8. Paydayı aynen yazdım. Evet.